Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynayacağız. Evet. Yeşil, kırmızı, sarı, yok. Yeşil, pembe, kırmızı, ay, yeşil, pembe, kırmızı, ay sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Evet, açıldı. Şuradan. <gasps> Ne oldu bana? Evet, kasetimizi taktık. Ya hocam bunu biliyoruz ya. Şimdi 2 saat bizi bekletecek. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Korkmaya başladım ha ben. Arkadaşlar ben bir kere jumpscare yiyeceğim bu arada. Yani çünkü merak ettim. Ya tamam abicim, tamam tamam ya, tamam ya. Bir dakika oldu. Hocam ben buraları hızlıca geçiyorum. Evet arkadaşlar geldik. Sonunda bitti. Şimdi açılacak inşallah. Aha açıldı. Ver bakalım onu bana. Aa! Gel lan buraya. O zaman bilgisayarları dağıt. Wow. Allah elim kaldı. Hadi bakalım gidelim. Atla şuradan. Atla. Tamam. Hadi bakalım. Ve Huggy Wuggy Huggy Wuggy Huggy Wuggy Huggy Wuggy. Çak bir beşlik dostum. Al bakalım Huggy Wuggy. Al bakalım. Al bakalım. Şuradaki anahtarı bak. Ver lan şu anahtarı bana. Ne yapacağız? Açık. Nereden yapıyorduk lan onları? Neredeydi lan o?
Nasıl yapacağız lan burayı? He, buldum sonunda. Şuradan geç. Aha, başlıyor işte. Şimdi nasıl yapacağız? Bir yok. Buraya gideceğiz, yok. Değil mi? Heh, buraya. Hadi bakalım. Huggy. Sok lan. Sok lan elini içeri. Sok lan. Evet. Çok izlememe rağmen korkutucuymuş lan. Açın lan. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Birincisi burada. Koy lan. Heh. Şöyle açalım. Tamam. İkincisi nasıl parıldıyorlar? Gözüme aldılar lan. Oha. Hani neredeler? Aha, sarı. Şimdi de yeşil. Yeşil arkalardaydı sanki.
Poppy. Şu an çok ürküyorum. Şu an çok ürküyorum arkadaşlar. Ya hadi. Ya havle. Ben bulup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kör yüzüm sayesinde 2 saattir arıyorum. Hadi bakalım. Kör gözüm sayesinde 2 saattir dolaşıyorum. Yani tipe bak tipe. Maymun. Maymun kafaya. Bir daha gelsene hadi. He? He? Yemiyor değil mi? Geliyor. Ver lan bana onu. Lan nerede? Gel lan. Kol. Kolumu bana verin. Beni ver lan. Heh. Pot. Hoppa. Geçelim. Nasıl yapacağız lan? Yine karışık yerler. Of arkadaşlar. Heh. Tamam. Lan.
Hocam ben burayı geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda geçtik. Allah kahretsin, ne oluyor? Gidiyoruz. Altıma. Tamam, artık korkmuyorum. O zaman <laughs> bir altıma sıçmadı. Oh. Hadi bakalım. Hocam bunun içinden çıktı. Hadi. Hocam ne yapacağız lan? Arkadaşlar ben burayı çözüp geliyorum. Arkadaşlar olayı şimdi çözdüm. Ben bir gazete boş ver. Gel. Tamam. Arkadaşlar ben burayı çözüyorum. Tamam.
Ya ben burayı yapıyorum. Evet arkadaşlar, sonunda yapabildim. Vallahi bunun için 1000 saat uğraştım arkadaşlar. Heh, sonunda. Atla şuradan direkt. Evet, çek şunu. Lan şunu çek şunu. Çekilmiyor. Ne, bunu basacağız. Altımız. Neyse. Şunu da çekelim. Tamam. Evet, şey oluyor. Bunu bekletmeyeceğim çünkü video çok uzun oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi oldu. Gel bakalım. Tipe bak. Koş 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 koş. Şöyle şöyle. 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 Ya. Oha. Arkadaşlar ben buraya da geçiyorum çünkü olmuyor video. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an gelecek birazdan. Gelecek. Gelecek. Gel. Hayır. Tam geçmiştim ya.